Aydıncığım, şimdi Kılıçdaroğlu doğalgaz konusunda bir yorumda bulundu ya, karne marne hikayesi.
Sen mi abi? Ha.
Ben onu Melih Başkan'la konuştum da.
Ha.
Vallahi diyor orada pek diyecek lafımız yok diyor. Biraz sıkıntı var diyor.
O ne karnesi? Ne karnesi o?
Ya dedi ki işte sen şuna cevap ver dedi. Ankaralı'yı doğalgazda karneye bağladın mı bağlamadın mı falan.
Yani şu şeyde haftada bir kısıtlı olarak vermesi mi?
Şimdi hem kısıtlı veriliyor hem de şöyle toplu alım yaptırtmıyor sana.
He.
Çünkü toplu alım yapınca dağıtıcı firma zarar ediyormuş. Yani sana en fazla 150 lira falan mı limit veriyor.
He.
En fazla o kadar alabilirsin.
Tamam.
O da böyle karneye bağlamak gibi uzun kuyruklar oluşuyor falan.
Hı hı.
Bayağı bir şey var.
Anladım.
Sıkıntı var. Neyse.
Tamam abi.
Onu söyleyeyim dedim de biraz orada istersen oraya hiç, o topa hiç girmeyelim.
Tamam.
Geldin mi beyefendi?
Hı hı. Burada yani mecliste.
Tamam. Görüşürüz artık kendine.
Tamam abi, sağ olasın, görüşürüz.
Tamam sonra.